Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte baştan da görebileceğiniz üzere Korsan G T A beş indirenler için Türkçe yama nasıl yapılır onu size göstereceğim. Arkadaşlar açıklamada verdiğim linke tıklıyorsunuz. Öncelikle sizi buraya atacak. Buradan Open dördü indireceğiz. E, tamam diyelim. Ha, bende var zaten bu. Tamam. Evet, indi. Öncelikle Open dördü kuruyoruz. Arkadaşlar bu fare imlecinin şu an üstünde olduğu G T A beş Türkçe yama O I dosyasını buradan indirmeyeceğiz. Hafif bir aşağı iniyoruz. Hafif hafif hafif. Pardon, çok indim, çok indim, çok indim. Pardon. Güncelleme geçmişi diyor arkadaşlar. Buradan devamını oku seçeneğine basıyoruz. Buradan aşağı in-, ha, aşağı iniyoruz. Evet, burada. Burada V bir nokta altı Build iki bin altmış seçeneği var. Bu arada arkadaşlar şunun da açıklamasını yapayım. Online'da yapmak, online'da yapmayın. Sonra ban yersiniz. Niye ban yedim falan olur. Ban yersiniz yani, ban sebebi direkt. Çünkü oyunun orijinalinde Türkçe olmadığı için sıkıntı yani. Evet, O I dosyasının inmesini bekliyoruz. Bekle bekle bekle. Evet, indi. Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Open dördü kurduktan sonra Open dördü açıyoruz. Hızlı bir anlatım oldu. G T A beş Windows seçeneğini buradan basıyoruz Windows'a. Bekliyoruz, bekliyoruz. Şuradan çıkış yapayım ben. Basamadım. Evet. Şu sekmeden de çıkış yapalım. Evet. Açıldı. İndikten sonra Tools'a giriyoruz. Bakın burada Open dördü açtıktan sonra burada bir sürü dosyalar falan var. Bu hiçbirine kafanız karışmasın. Buradan en üstte File, Edit, View, Favorite, Tools. Tools'a tıklıyoruz üstüne. Önce A C Manager'a giriyoruz. A C Manager'da burada hepsini indiriyoruz arkadaşlar. Üçünü de indirin. Başka indireceğiniz bir şey yok. Üçünü de indirin. Çıkıyoruz buradan. Sonra tekrardan Tools. Sonra, sonra sonra diyecektim. <laughs> Sonra Page Key Installer diyor. Rrrr ama. Buna tıklıyoruz. Burada en son indirdiğimiz G T A beş Türkçe Yama bir nokta altı O I V dosyası. Buna çift tıklıyoruz. Bekliyoruz. Burayı atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. Install'a basıyoruz. Burada bakın Game Folder, Mods Folder iki tane seçenek çıktı. Arkadaşlar Game Folder yaparsanız maalesef ki mod indirmesi başarısız olacaktır Türkçe yama. Buradan Mods Folder'ı seçiyoruz çünkü mod olarak indiriyoruz biz bunu. Yani Türkçe yama mod olarak indiriyoruz. Mod olarak indirdiğimiz için arkadaşlar ban sebebi bu. Ama şey G ee, bir dakika, nasıl oluyor lan? Ha aynen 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 doğru anlatıyordum. Ben niye yanlış gittim ki? Mod olarak indirdiğimiz için online'da da moda izin verilmediği için online'da ban sebebi bu. Apaçık ban sebebi. Çünkü oyunun orijinal sürümünde, orijinal G T A beşte İngilizce seçenek var. Maalesef ki Türkçe seçenek yok. Belki G T A altıda konuşuluyor. Neyse. Mods folder'a bastık üstüne. Biraz bekletecek. Burayı kesmeyeceğim.
Mikrofon elim çarptı lan. Bir dakika. Evet. Biraz uzun bekletti arkadaşlar. Ondan dolayı videoyu kestim. Burada gördüğünüz üzere yeşil ışığı yaktı. Yani indi. Tamam. Arkadaşlar oyunda gösteremeyeceğim. Çünkü bir önceki video denememde oyuna girdiğimde sürekli attı. Her videoya başladığında attı. Videoya başladığında attı. Video başladığında attı. Video başlamadığında sıkıntı yok. Oynatıyor. Eğer koyabilirsem arkadaşlar resim koyacağım olduğuna dair. Koyamazsam da kusura bakmayın. Evet, bu kadardı video. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler, iyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.